Necla abla aramıza yeni katıldı.
Ben evlilik programına katıldım. Önceki talibim beni beğenmedi. Ee, benim bu oluşumuma sebep oldu.
Yılların yorgunluğu yüzüne yansımıştı. Bir çift sözle büyük bir değişim yaşadı. Necla Özdamar altmış yaşında. Hemşirelik yaptı yıllarca. Hayatın zorlukları yüzüne yansıdı. İnce çizgiler yüzündeki yorgunluğu yansıtmaya başladı.
Ben programıma katıldıktan sonra bana e, gelen talibim e, benim e, on yıl önce olsa seninle izdivaç yapabilirdim. Fakat yüzündeki çizgilerden dolayı sizinle evlilik yapamam gibi vurguladı. Son derece e, kelimenin bittiği yer, o kar, karşılık bile veremeyecek kadar acı bir çöküntüye uğradım.
Ne yaptı?
Çok e, gururum kırıldı, incindim.
Hemen arkasından yılların izlerini yok edebiliriz teklifi geldi. Çok sevindi. Üç hafta içinde inanılmaz bir değişim yaşadı.
Mutluyum, huzurluyum. Yeniden yarattılar beni. E, huzur buluyorum, e, mutlu oluyorum, sevgi doluyum.
Kendisini çizgileri yüzünden reddeden kişiye de birkaç çift lafı var.
Bu andan sonra beni beğense de artık ben kendilerine yol açık olsun diyorum. Ruh dünyamı beni motive etti, mutlu oldum. Sanki kendimi şu an yirmi yaşında hissediyorum. Şimdiden sonraki gelecek olan taliplerim lütfen benim ruhumu incitmeyecek kişiler olsun.